34+0, 34+6. günler arasındayız. 35. gebelik haftasındayız. Bebek hareketlerine anne adayları özellikle dikkat ederler ve arttığı zaman da bazen endişelenirler, azaldığı zaman da endişelenirler. Neden artar bebek hareketleri? Bebek içeride kendine uygun bir pozisyonu bulmak isterken biraz daha hareketli olabilir. Bir türlü o pozisyonu bulamaz belki ve bulana kadar da hareketleri artabilir. Bazen yüksek seslerden korkabilir. Ona bağlı olarak artabilir. Bazı bebekler daha hareketli olabilir. Belli dönemlerde önceden çok hareketli olmayan bebek nedensiz bir şekilde daha hareketli olabilir. Bebek hareketlerinin fazla olması genelde bizim dikkatimizi çeken tıbbi olarak bir şey değil. Çok uzun süreli devam etmediği sürece. Bebek hareketlerinin azalması ise gün içinde değişkenlik gösterebilir. Bebekler uzun bir süre hareketsiz kalabilirler. Özellikle günlük hayatın aktivitenin yarattığı beşik etkisiyle adeta, yani siz hareketli olduğunuz zaman adeta bir beşikte sallanıyormuş gibi uykuya dalabilirler. O yüzden hareketsiz olabilirler. Bebek hareketlerini özellikle saymanın tekme sayacı gibi şeyler var. Aplikasyonlarda her bebek hareket ettiği zaman basıyorsunuz falan. Bu sizde sadece bir obsesyon, bir takıntı yaratır. Böyle bir şeye gerek yok. Genel olarak bakmak lazım bebek hareketlerine. Bebek hareketleri hiç oynamaması farklı şey. O zaman mutlaka doktora gitmek lazım uzun süreden beri oynamıyorsa, ki bu enderdir. Az oynaması farklı bir şey. Zaman zaman az oynayabilir. Dediğim gibi günlük hayatın aktivitesi içerisinde az oynayabilir. Sakin bir köşeye çekildiğiniz zaman, biraz da böyle şekerli bir şeyler yediğiniz zaman bebek tekrar hareket etmeye başlar büyük ihtimalle. Gerekli durumlarda doktora başvurduğunuzda doktor NST incelemesi yapar ve bebek hareketlerinin yarattığı kalp atışlarındaki artış, buna akselerasyon diyoruz. NST'de rahatlatıcı bir bulgu olarak bebek hareketleri azalmış olsa dahi NST'de bu akselerasyonların yükselmelerin, kalp atışındaki yükselmelerin görülmesi bizi tamamen bebeğin normal olduğu yönünde rahatlatır tıbbi olarak ve biz de bunu size ifade ettiğimiz zaman siz de rahatlarsınız. Gerekli zamanlarda NST yani. Bu resimde bebeğin doğum kanalına girişini görüyorsunuz. Pelvis yani leğen kemiklerinin oluşturduğu çatı, içinde etrafı kas ve bağ dokusu ile kaplı yaklaşık 10 x 10 cm çapında bir kanaldır bu doğum kanalı. Ve bebeğin dış dünyaya açıldığı yoldur bu. Bu kanalın içi dümdüz değil, girintili çıkıntılıdır. Rahim kasılmaları, leğen kemiklerinin oluşturduğu doğal tümsek ve çıkıntılar bebeğe nereden nasıl geçmesi gerektiğini gösterir.
Bebeğiniz leğen kemiklerinin üst sınırlarının oluşturduğu kanal girişine, resimdeki giriş, başını yatay bir şekilde sokar. Kanalın ortasına geldiğinde başını 90 derece hareket ettirerek yüzünü size doğru döndürür. Kanalın çıkımına geldiğinde hala bir pozisyondadır ve bu şekilde başını çıkarır doğumda. Baş çıktıktan sonra omuzlarının da doğum kanalına girebilmesi için başını sizin bacaklarınızdan birinin iç yüzüne doğru döndürür. Normal doğum esnasında vajinadan doğarken. Ve bu esnada doğum yardımı yapan kişinin yardımıyla tüm vücut doğurtulur. Doğum kanalını yol, bebeği yolda seyreden araç, birinci evrede rahim kasılmalarını, ikinci evrede anne adayın ıkınmasında motor, yani itici güç olarak gördüğümüzde bazen doğum eyleminin neden ilerlemediğini anlayabiliriz. Yol bozuk ise eğer, yani çatının hafif darlıkları, motor yavaş çalışıyorsa veya durmuşsa, rahimde kasımların zayıflaması veya durması, yani ikinci evrede de anne adayın ıkınamaması, araç yolda düzgün seyredemiyorsa veya yola ters girmişse, yani bebeğin kanal içinde ilerlemek için gerekli manevraları çok çeşitli nedenlere yapamaması veya makat ile doğum kanalına girmesi, bu tür durumlarda yolculuk yani doğum eylemi usulüne uygun devam edemez. Bu durumlarda yolculuğun zor da olsa tamamlanabilme ihtimali olmasına karşın bu zorluklara katlanmak yerine, zorlamak yerine yani araç güvenliğini sağlamak için yol değiştirilir. Yani normal doğum yerine sezeryan tercih edilir. Yolun önünde engel varsa, plasentanın doğum kanalını tıkaması, çatının aşırı dar olması gibi, araç yola enlemesine girmişse, araç bebek demiştik, bebeğin yan durması mesela, yolculuğun başlaması bile mümkün değildir. Yolculuk hangi evresinde takılırsa takılsın, doktor müdahalesiyle bebeğiniz yolunda gitmeyen olayların düzeltilmesi suretiyle veya başka bir yol kullanılarak, yani sezeryan sağlıklı bir şekilde dünyamıza getirilir. Uyluk kemiği burada görüyoruz. Bunu 7 ile çarptığımız zaman femur, yani femoral length, FL, yaklaşık olarak boyunu buluyoruz bebeğin. Ultrasonda rutin olarak boy ölçümü yapılmıyor. Biz FL'yi 7 ile çarptığımız zaman yaklaşık olarak boyunu buluyoruz bebeğin içerideki.
Her ultrason incelemesinde de bunu ölçüyoruz. Neyle birlikte? Karın çevresiyle birlikte, baş çevresi ve şakaklar arası mesafeyle birlikte. Bebek gelecek haftanın sonunda, yani 36+0'da doğsa bile sorunsuz bir şekilde, yani küveze girmeden, yoğun bakım gerektirmeden yaşamını sürdürme ihtimali son derece yüksek olacaktır. Ve bebeğin bu haftanın sonunda yaklaşık olarak 44 santimetre boyunda olduğunu söyleyebiliriz ve ağırlığı da 2400 gram ama parantez içinde her hafta bunu söylüyoruz. 1850 gram da normal, 3200 gram da normal. Artık yavaş yavaş doğum gündemimize girdiğine göre şundan bahsedelim. Normal doğum için uygun bir anne adayıysanız eğer, bu olasılığı artırmak için sizin yapabileceğiniz şeyler nelerdir? Bir kere öncelikle normal doğum yapmayı çeşitli nedenlerle istemeyebilirsiniz. Bu doğaldır. Ülkemizde isteğe bağlı sezeryan kabul edilebilir bir şeydir tıbbi olarak. Çoğu ülkede de kabul edilebilir bir şeydir. O yüzden de bunu doktorunuza belirtmeniz lazım. Hastaneye erken başvurduğunuz zaman ve yanınızda da sürekli olarak ne zaman doğuracak, ne zaman doğuracak, ne zaman doğuracak diyen yakınlarınız olduğu zaman doktor ve doğum ekibi de strese girecektir. Onu bilin bir kere öncelikle. Ve doğumu bir an önce gerçekleştirmek için yapılacak aceleci davranışlar normal doğumun sezaryenle sonuçlanmasına yol açacağı için yanınızdaki yakınlarınızın sakin olması lazım. Hatta onları eğer bu işi kaldıramayacaklarsa, sabırsızlarsa eğer yanınızda getirmeyin bile. Şöyle hikayeler duyuyorsunuzdur. 2 günde doğurdum. Öyle bir şey mümkün olamaz. Çünkü biz doktorlar belli bir süre sonunda doğum gerçekleşmezse doğum gerçekleşmeyecek demektir. O zaman sezaryenle dünyaya getiririz bebeği. Erken evrede, yani latent faz dediğimiz henüz daha doğum sancılarının aktif olarak başlamadığı bir dönemde başvurduğumuz zaman bu latent evre saatler sürebilir, hatta günler sürebilir. Halbuki aktif doğum fazı başladığı zaman, yani doğum sancıları düzenli olarak rahim ağzını açmaya başladıktan sonra artık rahim ağzı düzenli olarak açılmaya başlar. İlk doğumu olanlarda 6 saatlik, 10 saatlik bir süre sonunda, ikinci ve daha sonraki doğumlarda daha kısa bir süre sonunda tam açık olur ve ıkınma evresine girersiniz. Ama eğer latent fazla başvurursanız birincisinde belki doktor sizi, doğum ekibi sizi geri gönderir. Ama siz ısrarla geri gelirseniz ikincide veya üçüncüde sizi artık doğumhaneye kabul ederler ve sizin ve yakınlarınızın saati işlemeye başlar. Doğumhaneye girdi hala doğurmadı, doğumhaneye girdi hala doğurmadı diye ve bu acelecilik işte hem sizde stres yaratır hem de doğum ekibinde stres yaratır. Ve biz doktorlar olarak da tabii ki o zaman sizin bir an önce doğumunuzu gerçekleştirmek için belki gereksiz yere biraz daha sabretseydik belki doğum olacaktı yerine sezaryana doğumunuzu gerçekleştirmek durumunda kalabilirsiniz. Tabii şu da var. Anadolu'da çoğu kadın doğumhaneye son anda başvuruyor ki anneleri onlara çünkü iyice sancını çek, rahim ağzını iyice açılsın, doktor sezaryen yapmasın şeklinde öğütler. Bu da sakıncalı bir durum çünkü o zaman doğum evresinin önemli bir kısmı, yani kalp atışlarının düzenli olarak takip edilmesi gereken önemli bir kısmı evde atlatılmış olur. Eğer bebek oksijensiz kalma gibi bir durumla karşı karşıya kalmışsa bunu o zaman biz doktorlar anlayamayız. O yüzden doğum sancıları düzenli olduğu andan itibaren doktora başvurmak lazım. Etrafınızda sezaryen ile veya normal doğum ile yapmış olan birçok anne adayı olacaktır. Hiçbirisinin hikayesine önem vermeyin diyelim. Çünkü her doğum hikayesi kendine özgüdür. Her gebelik kendine özgüdür. Herkes farklı şekillerde sancı çeker, farklı bir hikayesi vardır ve farklı sürelerde doğum yapar. O yüzden de ben işte normal doğum yaptım çok iyiydi, ben sezaryenle doğum yaptım çok iyiydi, ben sezaryenle doğum yaptım çok kötüydü, aman normal doğum yapma gibi şeyleri asla ve asla dinlememeniz gerekir. Doktorunuza bu konuda güvenmeniz lazım. Ayrıca bir de şu var, doktorunuzun özel bir hekimse eğer baştan sona tüm doğum eylemi boyunca sürekli yanınızda olmasını talep etmek gerçek dışı bir şey. Çünkü 6 ile 10 saat arasında ilk gebelikse yani bu doktorun yapabileceği bir şey değil. İlk başlarda yardımcı ekip tarafından takip edilecek. Doktoru belli bir süre sonunda sizin yanınıza gelecektir. Böyle bir talepte bulunmak da çok gerçekçi bir şey değil açıkçası. O yüzden özetle söylemek gerekirse normal doğum sabır isteyen bir şey ve de zaten genellikle şöyle düşünün, hiçbir şey yapılmasa dahi çok büyük olasılıkla kendi kendine gerçekleşecek bir şey. Yani hiç kimse başınızda olmasa bile bebek sağlıklı bir şekilde dünyaya gelecektir zaten belli bir süre sonunda. Ama biz doğum yardımını niye yapıyoruz? Eğer içeride oksijensiz kalma gibi bir durum varsa bunu önceden saptamak için yapıyoruz.
Eğer uzun sürecekse sizin konforunuz açısından bunu makul bir süreye indirmek için yapıyoruz. Ve onun dışında da bebek kendi kendine yardımsız doğduğunda sizin vajinanızda ve perine bölgenizde yırtıklar yaratabileceği için daha kontrollü bir şekilde o yırtıkları minimale indirecek veya hiç olmayacak şekilde gerçekleştirmeniz için yapıyoruz. Yani aslına bakarsanız tek başınıza, diyelim ki hiç kimse yok yanınızda ve sancılarınız başladı, doktora da gidemiyorsunuz. Zaten çok büyük olasılıkla bebek doğacaktır. Ama hastaneye başvurduğunuzda güvenlik önlemleri açısından, bir de tabii ki şu var, kendi kendine doğumlarda bazen plasenta çıkmadığı zaman aşırı kanamalar olabilir. Bu tür durumlarda hastanede olmak çok daha güvenli. Evde doğum konusuna burada girmiyorum. Çünkü biz doktorlar evde doğumu çok fazla tasvip etmiyoruz açıkçası. Doktorların çoğu diyelim, buna ben de dahilim. Hastane doğumları daha güvenlidir günümüzde ve de normal doğumun anahtarlarından bir tanesi sizde ve bir tanesi de bizdedir. O yüzden de başarılı normal doğum yapmak için sabırlı olmak ve doktora güvenmek şart diyoruz ve bu haftayı böylece tamamlıyoruz.